Dün Tüpraş'ta meydana gelen patlamanın yankıları bugün de devam ediyor. Patlamada yaralanan ve çevre hastanelerde tedavi altına alınan işçilerin bir kısmı bugün taburcu edildi. Patlamayı duyan ve yakınının yaralandığını öğrenen çok sayıda vatandaş hastanelere akın etti. beş işçi Derince Devlet, on dokuz işçi ise Acıbadem Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Patlama sonrası zehirlenerek tedavi altına alınan işçiler olay anını T V kırk bir mikrofonlarına anlattı.
Patlamadan sonra oraya intikal ettik. Orada çalışan yabancı arkadaşlar vardı. Onlar yaralı ve oraya düşmüşlerdi. Onlar yardım isteyince biz de maskeleri takıp gittik oraya yardıma. Ama ortam yoğun olduğu için sanırım kurşun tetratilden biraz biz de aldık. Ondan dolayı bir sıkıntı oldu. Başka da bir sıkıntı yok. Yani herkes iyi sanırım.
Şu anda müşahede altında arkadaşlar.
Ama arkadaşları, arkadaşları çıkardık buradan ama sonuçları nedir şu anda son olarak bilmiyorum.
Endişe edecek bir şey yok.
Yani.
Yaralıları dün gece hastanede ziyaret eden Petrol İş Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Ali Ufuk Yaşar, yaralıların durumu hakkında bilgi verdi.
İhalesi verilen, İngiliz firmaya söküm ihalesi verilen bir boş tankta gaz sıkışması sonucu e, istenmeyen bir olay oldu. E, bu patlayan tankta yine yabancı uyruklu çalışan iki kişi hayatını kaybetti. İki kişi de şu anda yaralı, e, tedavi görüyor. Onun dışında e, bu arkadaşlara yardımcı olmak isteyen e, diğer arkadaşlarımız Tüpraş'tan altı kişi de e, muhtemel kurşun yüklenmesine bağlı e, bir pozisyon oluşmasın diye şu anda yirmi dört saat müşahede altında tutuluyorlar. E, bu hastanede e, bu müşahede altında tutulduktan sonra e, tekrar e, tedavilerine gerekirse, gerek duyulursa devam edecek. Şu an itibariyle endişe altı tane Tüpraş'tan arkadaş var.
Acıbadem'de on dokuz kişi olduğu söyleniyor.
Onun dışında, onun dışında e, o yükselen e, tanktan e, gaz çökmesi nedeniyle yanı başımızdaki İpragaz'da e, çalışan arkadaşlarımızdan on dört kişi e, bundan etkilenmişler. Onlar da bu e, sebeple buradalar.
Kocaeli Emniyet Müdürlüğü tarafından yaralıların ve hayatını kaybedenlerin isimleri de açıklandı. Patlama sonrasında Güney Afrika uyruklu otuz altı yaşındaki Edevoyake Dube ve yirmi dokuz yaşındaki Ayanda Zuma hayatını kaybetti. Yaralanan işçilerin isimleri ise şöyle: Güney Afrika uyruklu Simanga Penuel Sibisi ve Michael Edward McCock, Hacı Basri Artvinli, Hakan Yüceer, Oğuz Bülent Özcan, Ömer Uzun ve İsmail Yurt.